düşlerim beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağın. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Ne keder gölgende bana da bana da yer ver sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar yurda ay yıldızının ışığı yeter savaş bizi kaldı dağlara götürdüğü gün kızılığında ısındık dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık ey şimdi söz gün rüzgarlarda dalgalı. Barışın güvercini savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdun, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen. oraya dikeyim